Sana gülmüyorsa, istediğin olmuyorsa, hayatında kayıyorsa, boş ver abi dalgana bak, çak o zaman çak, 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 çak.
Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir Das Oltaki içeriğiyle karşınızdayız sevgili Yavuz Hocam ile.
Hı hı. Hı. Haydi enerji, enerji.
Neşe, neşe.
Enerjili olacaksın. Yoksa olmaz.
Ha. Allah Allah kardeşim. Ne diyorsun sen kardeşim?
Hı hı.
Ee, <clears throat> hocam Müslüm Baba bile oluyoruz yani.
Tabii.
Evet, izlenmeler yerlerde.
Evet, izlenmeler düşük.
Düşük düşük. Filmler olmasa <laughs> dükkanı kapat git.
Yani
Ee, ne yapalım?
ne yapalım?
Hobi gibi yapalım.
Hobi yapıyoruz yani.
Ha, yani. Beğenen izleyecek artık. Ne yapalım?
Yani.
Hı hı. Peki. Şimdi hocam sizi takdim edeyim ben.
Et bakalım.
Müsaade izninizle.
Hı hı.
Ee, Türkiye'mizin müstakbel en seksi erkek YouTuber'ı. Şey geldi aklıma bugün hocam.
Hı hı. Ne geldi?
Bu arada başka bir Türkiye'nin en seksi erkek YouTuber'ı seçerse bir kanal orada.
Hı hı.
O zaman sen müstakbel de olamayacaksın.
Olamayacağım.
<laughs> Yani bizim yarışmada neticelenmedi.
Evet. Atalı bayağı oldu.
Evet, orada ana sayfamızda var arkadaşlar aşağıda. Önerilen içeriklerde birinci sırada bu içeriğimiz.
Var evet. Hı hı.
Oradan girip oy verebilirsiniz.
Tabii. Oylarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Vallahi başka biri seçilecek. Hocamız veya oradakilerden biri. Biz seçemeyeceğiz yani.
Yani.
Başka bir e, yer seçecek bunu.
Hı hı.
Evet, o geldi aklıma. Şu an müstakbel kendisi daha.
Evet.
Ee, işte Türkiye'mizin müstakbel en seksi erkek YouTuber'ı.
Hı hı.
Ee, yemekten önce şükreden, yedikten sonra sırt üstü yatan, ee, e, evet, hasımlarının karşısında gıcık vermek için volta atan, güler yüzlü, alçak gönüllü
Hı hı.
sevgili Yavuz hocamız ve yanında ben yardımcı doçent doktoru, özel yardımcı doçent doktoru Mehmet Eren.
Hı hı.
Ee, bakalım bugün neler konuşacağız.
Evet. Bakalım ortamızda neler var. Neler takılmış.
Hı hı. Yemekten hoca sonra neden yatıyorsun sırt üstü hocam?
Yorgunluk geliyor.
<laughs>
Yediklerimi hazmetmek için. Ondan.
Hmm, değil mi? Atalarımız demiş yemekten sonra ya sırt üstü yat ya kırk adım at.
Hı hı. Hı hı. Yani.
Sayır yani.
Hı hı.
Peki hocam, bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü.
Evet.
Kutlu olsun.
Herkesin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Herkesin.
Hı hı.
Emekçi kadınların mı yoksa hocam?
Emekçi kadınların tabii.
<laughs> Çünkü kadınlar ikiye ayrılıyor değil mi?
Evet, bir çalışan kadınlar, bir çalışmayan kadınlar.
Hı.
Yani bir üreten kadınlar var, bir üretmeyen kadınlar var.
Diyorsun. Hı. Ki,
Üretmeyen kadınlar zengin kadınlardır.
değil mi?
Parası olan kadınlardır.
Zengin olup da üretmeyenler.
Hı hı.
Yani zengin olunca ille de üretmiyor. Olmaz öyle şey tabii, değil mi hocam?
Olmaz tabii.
Olmaz.
Hı hı.
Yanlışlık olmasın.
Hı hı.
Peki hocam, bu bir şey üretmeden bu kadınların hali ne acaba? Nasıl bugün de ne duygular içindeler?
Mesela ben de fabrikada çalışsam ya da tarlada çalışsam diye bir istekleri olur.
Hmm.
Kendinde bir utanma duygusu olur.
Hmm.
Öyle.
Şey yapıyorlar. Kıskanıyorlar emekçi kadınları diyorsunuz.
Aynen kıskanıyorlar. Hı hı. Hı hı.
Hmm. Üzüntülerine kahroluyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Adeta utanıyorlar.
Hı hı.
<laughs> Kaçıp saklanacak yer arıyor onlar.
Hı hı. Doğru.
Emekçi değilim diye diyorsunuz.
Evet öyle diyorum.
Ama bana kalırsa bunlar e, kabarıyorlar hocam.
Neden?
Allah, Allah bana bu malı mülkü vermiş. Demek ki ben Allah'ın sevgili kuluyum.
Hı hı. Hı hı.
Ben layıkım bu zenginliğe, imkana deyip diğerlerine, emekçi kadınlara tepeden bakıyorlar.
Hı hı. Evet.
Hocam
Kendini üstün görüyorlar. Kabarıyorlar.
sen de her şeye evet diyorsun ya.
Hı hı.
<laughs> Allah cezanı verecek hocam ya. Peki, e, bugün burada da gördük, ilçemizde yürüyorlardı.
Evet. Hı hı.
Baktım, bir tanesinin baktım elinde Kürtçe bir şey yazıyor. C Ceyhan falan diye. Üç kelime yazmış.
Hı
Nedir Türkçesi bakmadım da.
hı.
Kızdım yani.
Neden?
Hatta dedim bunu Kürt P K K gösterisi mi yapmaya geldi?
Hı.
Geçiyorlardı. Ne alakası var? Çalışan emekçi kadınlar günü orası.
Evet.
Ya sen P K K falan başka konuyla derdin varsa onun gösterisini ayrı yap. Orada yap, yap gösterini.
Hı hı.
Ona kızıyorum yani.
Ha.
Böyle e, şeyleri kullanıyorlar kendi e, e, amaçları için.
Hı hı.
Böyle toplu gösterileri başka konudaki gösterilere karışıyorlar. Böyle sloganlar falan yapıyorlar. Sonra toplandılar.
Yapıyorlar evet. Gösteri yapıyorlar.
Orada konuşma yapıyor kürsüde bir bayan.
Hı hı. Yaptı evet.
Evet, erkeklere yaptırmaz.
Yaptırmazlar.
<laughs> Kadınlar günü hocam.
Tabii Kadınlar Günü.
Baktım üstünde bir şey giymiş. Sarı, kırmızı, yeşil, bol miktarda. P K K temsilcisi gibi orada.
Hı hı. Hı hı.
Konuşuyor, bağırıyor. Bir tanesi var yanında yine.
Bağırıyor evet, baya yüksek konuşuyor.
Yani yapsın, ben gösteri yap, yapmasınlar, bunlara engel olun kafasında biri değiliz yani.
Hı hı.
Demokrat bir kafam var.
Hı hı.
Komünistlere de hoşgörülüyüm.
Hı hı.
P K K'da komünist benim bildiğime göre. Sosyalist, komünist bir görüş dünyası var. Ama işte bu günde araya karışıp böyle bunu kullanmaları, o gösteriye katılan diğer kadınları kullanmaları beni kızdırdı.
Evet, sen kızdın.
Ben sinir oldum, ellerim titredi böyle.
Evet.
Ama hadi dedim bulaşmayayım.
E, bulaşma başına iş alırsın.
<laughs> ee, e, hocam evden çıkıyorsun, her gün bir sürü sinir olacak şey çıkıyor karşına. E, şeye uğradık, orada bir markete uğradık.
Hı hı.
Çıktık. İşte bunları gördük. Markete gittim. Markette adam köpeğini alışveriş sepeti arabasının içine koymuş.
E, koyulmaz o.
Adam dediğim otuz yaşlarında falan da değil mi genç, öyle bir şey.
Yani otuz yaşlarında rahat var.
E, kimseler de bir şey demiyor böyle yani.
Demiyor evet, kimse sesini çıkarmıyor. Koyulmaz ki o.
E ben de şey dedim lan, demek ki bizde
Köpeğin tüyü alışveriş arabasına yatacak.
hı, ayakları var, yerlerde geziyor.
Evet. Geziyor evet. Hoş bir görüntü değil yani. Olmaması lazım.
Sağlıklı bir şey değil hocam.
Değil tabii, o da öyle.
İyi de lafımı da gez, güzel kestim hocam.
Hı hı.
Yani ben de dedim ya, bir tek ben mi kızıyorum böyle şeylere, demek ki hep rahat rahat duruyor orada.
Hı hı.
Hiçbir şey normalmiş gibi duruyor. Ee, kimse bir şey demiyor. Demek dedim bende bir şey var herhalde.
Hı hı.
Normal bunlar. Böyle şeyler normal ama bende var anormallik dedim. Ee, bunun gibi e, adım başı insanı kızdıran, sıkan şeyler oluyor dışarı çıkınca.
Hı hı.
Evet, dönelim. Konu dağıldı.
Hı hı.
Bu ekonomik kalkınma konumuz biliyorsunuz gündemin ilk sırasında hocam.
Hı hı. Evet.
Ben dedim geçen gün vatandaşlar, bu alkol sigara tüketen vatandaşlar birinci sınıf vatandaş o zaman dedim ya hocam.
Nedenmiş o?
Denmiş. Adamlar e, şey yapıyor, içki sigara alarak vergi ödüyorlar.
Hı hı.
Kaçağını almıyorsa eğer. Alan da bir küçük verim yani. E, vergi ödüyorlar bol bol.
Hı hı.
Devlet aslanlar gibi.
Ee,
Sonra içmeyenlere göre, kullanmayanlara göre. E bunlar bunu tükettiği için daha kısa yaşıyor diğerlerine göre.
evet.
Değil mi? Zararlı ya.
Hı hı. Zararlı tabii sigara.
Daha kısa yaşayınca hocam emekli maaşını az alıyorlar. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Yine devlete bir kâr, ekonomiye.
Evet.
Efendim hastanelerde e, uzun uzun yüz yaşına kadar yaşayıp hastane sağlık gideri çıkarmıyorlar.
Hı hı.
Üç tane oldu hocam, başka var mı? <laughs> e, bunlar da yeter.
Hı hı.
Yani e, hürmete, saygıya layık kesimini oluşturuyorlar.
Hmm.
Değil mi?
Hı hı.
O geldi aklıma. Diğer taraftan Diyanetle de pek işleri olmaz. Diyanette de gerek yok. Yani alkol içen adam Diyanetle ne iş olur?
E, olmaz.
Düşün, bütün toplum alkol kullanıyor.
Yani.
<laughs> Diyanet masrafı da kalkacak.
Yani.
Bir yandan gelir artıyor, bir yandan gider azalıyor.
Hı hı.
Ya zaten e, din dediğin şey kulla Allah'ın arasında bir iş yani. Değil mi?
Hı hı.
Bugün dağ başlarında, dağın tepelerinde yaşayan köyler var, dağ köyleri.
Hı hı.
Oralarda cami mi var mesela? üç beş hane, altı yedi hane. Orada belki yapıyorlar bunlar, yaptı da yapabilirler.
Vardır bir tane cami.
Ya mescit olur falan.
Yani.
Öyle yerler var yani. Oradaki o vatandaşlar sanki ibadet etmiyorlar mı hocam?
Ediyorlar.
Bunlardan güzel ediyorlar yani. Cami olan yerdeki bulunan birçok insandan daha fazla ediyorlar ibadet.
Hı hı. Hı hı.
Eminim buna yani ben.
Hı hı.
E nasıl ediyor? Allah Allah kul arasında hocam.
Yani.
Ee, buraya bir e, imam dediğin nedir ki? Yani orada topluluğun, cemaatin içinde en güvendiğin kişiyi seçersin. Seçilir. Bu o kişi başta imam olur.
Hı hı.
Kılınır bu namaz.
Yani.
<laughs>
Onu büyüklerimiz bilir. Bizim aklımız ermez.
Değil mi?
Tabii.
Doğru söyledin hocam ya. Ben çark ediyorum burada.
Hı hı.
Peki, çünkü demokrat reisimizden korkuyorum.
Aferin. İşte böyle akıllı ol.
Değil mi?
Yani.
Bizim aklımız ermez ya. Siz bize bakmayın arkadaşlar.
Yani.
Peki hocam, bu maaş iyi bir şey mi acaba?
Maaşı iyidir tabii.
Hı.
Yersin, içersin, şifa verir bedene.
Değil mi?
Tabii maaşın iyi olursa, yüksek olursa.
İmamlardan bahsetmişken, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Kulla Allah'ın arasına giriyor, maaşı alıyor.
Hı hı.
Şifa verir bedene. <laughs>
Yani paran güzel olursa biliriz.
Evet. Senin kamudan işin yok hocam. Zengin baban da yok. Sen ne yapacaksın?
Hayır. Benim kamuda işim var.
He?
Haftada üç gün gidiyorum.
Biliyoruz onu işte. En...
Hı hı.
<laughs>
Öyle.
Evet, evet. Açlık niteliğinde
Evet, harçlık alıyorum.
bir iş hocamızınki.
Hı hı.
Ne S G K'sı var ne bir şey.
Evet, kadrosu yok. Hiçbir şeysi yok.
E, İşkur'un bir programı.
Hı hı.
E, işte Allah da senin rızkını e, böyle mi verdi hocam? Bunu takdir etmiş.
Allah herkesin rızkını verir, gönderir.
Değil mi? İtirazın şeyin yok yani.
E yok tabi. Evde oturmaktansa çalışmak daha iyi yani.
İsyan etmiyor. Hı. Değil mi?
Tabi.
Ama kimse öyle demiyor. Herkes bir torpil bulayım da ben atlayayım diyor şu kamunun içine.
Ee, ne yapalım?
Hı.
Takdir böyleymiş. Neredesin peder?
Değil mi?
Hı hı.
Çekiç Ali'nin şarkı türküsü. <laughs>
Aynen öyle.
Peki şimdi e, Şuna, şu ilginç şey, futbolumuzun korkunç gülünç hali.
Hı hı. Hı hı.
Trajikomik diyorlar ya hocam.
Evet diyorlar.
Türkçeleştirdim bunu. Korkunç komik, gülünç.
Hı hı.
Korkunç gülünç bir haldeyiz. Sahadaki oyuncular yabancı. Şimdi artık bir de hakem başladı yabancı olmaya.
Evet, yabancı hakem geliyor.
Evet, bunlar paraları bizden alıyor.
Hı.
Dövizler <laughs> parasını boş ver de yani. Bu tuhaf, çok tuhaf bir şey.
Tuhaf tabii.
Korkunç, gülünç bir şey yani.
Hı hı.
Allah akıl fikir versin bu millete hocam ya.
Hı hı.
Nedir ki yani? Bu kadar da saçma şey olur mu ya?
Hı hı.
Ben nasıl rekabetim oluyor ki? Ben İzmir'in bir takımını destekliyorum diyelim. Diğer bir şehre göre karşı. E benim takımımın oyuncuları İzmirli olmalı hatta.
Hı hı.
İzmir'de yaşıyor olmalı yani mesela.
Hı hı.
İzmir halkından olmalı. Ki bir yerel rekabet olsun. Yerel yarışma olsun. Bu iş böyle çalışıyor, işliyor.
Hı hı. Tabii.
E şimdi bu böyle bir şey yok.
Yok.
Gelmiş elin cavurları.
Evet.
<laughs> ee, yani futbol biraz düşük eğitimli kişilerin şey diyorlar ya.
Hı hı.
Karışık gerçi orada o geniş halk kitlelerinde her eğitimlisi var aslında da.
Hı hı.
Ama buna sessiz kalan bu büyük kitle, böyle kabul eden bir kitle yani biraz hak ediyor bunu yani.
Hı hı.
Eğitim düşeyi, düzeyi düşük diye.
Hı hı.
Hmm, evet, bu da böyle geçelim. Geçen gün bir marketten şey almıştık. Üç harfli marketlerden.
Kuşbaşı et.
Kuşbaşı et.
Hı hı. İndirimli olduğu için artık tabii.
Evet evet. E, fiyatı indirimliydi.
Hı hı.
Öyle, geçen gün çıkardım buzluktan. Yağlarını kesmek için yağ sinir. Kestim kestim bayağı uğraştım ya. Adamlar adamlar sin evet, sinir sinirleri minirleri tek başına sinir olan şeyi atmış oraya ya.
Evet, uğraştım bayağı. Yarım saat uğraştım. Hı hı.
Kuşbaşı etin içine.
Yani
Bayağı bildiğin sinir yani.
yani yani.
Kocaman. O sinirler bazen kalın oluyor işte, büyük damarlar herhalde.
Hı hı.
Yağ desen öyle. <clears throat> Onları aralarından temizlemek için o kadar uğraştım. Sonra böyle avuç dolusu neredeyse şey çıktı. O yağ sinir.
Yağ çıktı. Hı hı.
Hatta fotoğrafını çekmiştim de bir kazayla silindi telefondan.
Evet.
Koyacaktım onu yani.
Evet, koyacaktık da işte.
Şimdi arkadaş ben bu ucuz kuşbaşından bir şey anlamadım yani. O paketlerin içine korkan böyle kırmızı et taraflarını üste diziyorlar.
Hı hı.
Altın, altı böyle rezalet.
Yani öyle olmaz ki.
Yani şimdi de kıyma bundan biraz daha da ucuz oluyor.
Hı hı.
E, kıyma demek ki daha da kötü bir etten yapıyorlar onu.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Ben daha yeni bunun bilincine vardım.
Evet.
Varmayanlar varsa bir şeyim olsun.
Yani dikkatli olsun.
<laughs> İyiliğim olsun. Bile, bile bilsinler yani.
Tabii.
Oradaki o et ucuz ama böyle bir et.
Tabii.
Kıyma. Evet. Ya bir yerde bir şeye de giriyor hocam ya. Bir standardı olması lazım. Yani bir düzeyi o etin, kuşbaşı et dediğin şeyin içinden böyle sırf tek başına sinir midir bunlar çıkmamalı yani.
Hı hı.
Bir sürü.
Hiç, tabii.
Peki. Şu sırada Tarım Kredi'de kıyma ucuz.
Evet, kıyma ucuz.
İndirimdeydi.
Hı hı.
Neydi hocam? yüz altmış lira dört yüz gram değil mi?
Evet. yüz altmış lira dört yüz gramı.
Kilosu da dört yüz lira oluyor.
Kilosu dört lira.
E iyi demek ki. Hiç kuyruk muyruk yok.
İyi tabii.
Donmuş böyle dört yüz, dört yüz gramlık şeyler, paketler.
Doğmuş gerçi evet. Hı hı. Hı hı.
Biz aldık, daha önce de aldık, yedik.
Hı, evet.
Bir şey olmadı.
Yani et kuyruğuna girmedik yani.
<laughs> Yok ha işte Ankara'yı gösteriyor haberlerde.
Evet gösteriyoruz.
Bu dört yüz lira kıyma dedik. Buna yakın fiyatlar.
Hı hı.
Vatandaş kuyruğa giriyormuş.
Giriyor evet.
Sabahtan diyor.
Sabahtan giriyoruz, bütün gün bekliyoruz.
Evet.
Evet.
Onu gösteriyor, röportaj yapıyor falan işte.
Hı. Ucuz et alabilmek için kuyrukta bekliyoruz.
Yani biraz abartılı oluyor sokak şeyleri.
Yani.
Var, buyurun. Ben dün sordum. Bitmişti.
Hı hı.
Gelecek mi dedim. Gelir dedi oradaki kasadaki kız.
Evet söyledi.
Biz aldık hatta iki tane de dedim hani biraz daha alayım birkaç tane.
Al tabii ya.
Evet arkadaşlar yani e, biraz fazla abartıyorlar o sokak röportajları.
Yedekle. Yani.
Bu fiyata kıyma yok değil. Tarım Kredi'nin kooperatifinin kıyması.
Hı hı.
Peki hocam nereye gidiyoruz buradan? Ee,
Bakalım.
hmm, bir de şey vardı böyle bir adamlar indirim yapıyor bazen bir ürüne. Bir peynir, olgun peynir var işte üç harflerden aldık.
Hı hı. Evet alıyoruz.
Ee, olgun peynir ama bakıyorsun yumuşamsı bir haldeydi.
Evet.
Normal verdiği şey tadı vermiyor, zevki.
Hı hı.
Yani sen de indirim var diye alıyorsun. üç beş paket mi artık, iki paket mi neyse.
Evet. Hı hı.
<clears throat> Eve geliyorsun. Böyle bir durum.
Evet.
İndirimli ürünlerden almadan önce bir tane alıp denemek lazım.
Yani.
Alacaksın bir tane, gideceksin dışarıda bir keseceksin çakıyla.
Yani.
Böyle bir şey var yani. Her indirimliye e, atlamayın.
Var tabii. Tabii.
Benim gibi. E, vallahi bak çok faydalı, yararlı bir içerik oluyor hocam.
Oluyor evet.
Durmadan böyle yararlı bilgiler.
Hı hı.
Ona da dikkat diyoruz.
Hı hı.
Sonra rakı aldım bir yerden. Market.
Hı hı.
İndirimli rakı diyor. Gerçekten indirimli.
Hı hı. Aldın evet.
Aldık. Ondan sonra içime bir şey düştü, şüphe. Ulan dedim, bu ger şey, vergisiz bir kaçak bir iş yapıyorlar acaba dedim.
Ne düştü?
Bandrol falan gerçek mi?
Hı hı.
O zaman nasıl oluyor bu?
Bu iş bu fiyata.
Hı hı.
Bu fiyata dediğim yani bin yüz lira olan bir rakıyı bin liraya satıyor.
Hı hı.
Böyle yüz on kadar. E, baktım internette bir yer var. Buradan diyor kontrol edebilirsiniz.
Hı.
Darphaneye ait bir sitede bandrolünüzü kontrol edebilirsiniz diyor. Girdim bandrolü, erişilemiyor diyor bunun, bunun bilgisine.
Ulaşılamıyor.
Öyle diyor.
Hı
Ya dedim bu nasıl şey yaptım. İşte dedim büyük marketinkini deneyeyim dedim. Gittim büyük marketten fotoğraf çektim şişesinden.
hı. Hı hı.
Onu denedim orada. Orada da aynı şey yazdı. Yani o kocaman ülke çapında büyük şirket benim bildiğim sanmıyorum öyle bir şey yapacağını.
Hı hı.
Yapmaz yani öyle. Bu işe bulaşmaz onlar o işe.
Yapmaz, niye yapsın ki? Yani.
E tamam Darphane yaptığın site işe yaramıyor kardeş.
Hı hı.
<laughs> Darphane sana sesleniyorum.
Yani
Seslen hocam, sen de seslen.
evet. Ben de sesleniyorum.
Ee, doğru düzgün bir iş yapın.
Yani
Öyle bir site var orada. Giriyorsun barkod numarasını, ulaşılamıyor.
yani öyle olmaz.
Öyle bir şey de var arkadaşlar. İhtiyacınız olursa internette
Hı hı.
bakabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi bu e, ulaşım konusu
Hı hı.
gelelim. Ankara'da özel halk otobüslerinde ne vardı? E, yapılan e, e, yaşlı öğrenci falan indirimlerine
Hı hı.
indirimlere karşı çıktı esnaf.
Hı hı.
Özel halk otobüsü kaldırdılar e, bunu. E, buna on beş Şubat itibarıyla bu kartlar kullanılmayacak e, denmiş.
Hı hı.
Böyle bir konu var. İşte burada e, otobüs işletenler şey diyor, bize verilen destek verilmiyor diyor işte.
Hı
Destek alıyorlarmış bu nedenle.
hı.
İndirimli taşıma için. O yüzden yapamıyoruz diyor. E baktım T K P'yi gördüydüm işte buna karşı konuşuyor.
Hı hı.
Yanlış bir iş diye. Ulan T K P <laughs> sana sesleniyorum. Sen bir kere o yaşlı indirimi nedir? <clears throat> Bırak öğrenciyi falan neyse de. Yaşlıların ne zengin yaşlılar var, ne iyi halleri var. O kartla geziyor akşama kadar.
Var tabii.
Her vatandaş da böyle bir imkandan yararlanmıyor bir kere.
Geziyoruz. Yani.
Yani büyük şehirlerde yaşayanlar daha çok kullanıyor.
Hı hı.
Veya sağlığı yerinde olanlar. Efendim bu haksızlık zaten. altmış beş yaş kartı bu haliyle haksızlık.
Hı hı.
Sen onu onu söyle.
Kalkmış da onu kalkmamalıymış. Kalkacak. Esot resmi belediyede böyle kalkması lazım.
Hı hı.
Adam çok zengin ama o kartı alıp kullanıyor.
Hı hı.
E, normal adam asgari ücretle çalışıyor, dar gelirli adam ödüyor bir sürü parayı.
Ödüyoruz.
Senin bunun gerçek sorundan haberiniz yok.
Parayı veriyoruz.
Güya laf şeyinde sorunlara çaresiniz.
Hı hı.
Ona kızdım hocam. <laughs> Haksız mıyım? Değil.
Değilsin.
Haklıyım. Ben yarın öbür gün altmış beş yaşıma geldiğimde ben de kullanırım o kartı.
Haklısın. Evet. E sen de kullanacaksın tabii.
Böyle olursa kullanırım. Herkes kullanıyor.
E, kullan tabii. Niye kullanmayacaksın?
Ama kalksın kullanmayın.
E, kalkarsa kullanamazsın tabii.
Kaldırılsın. Ben istemiyorum. Kullanmayın. Yani yerine belki seçmeli bir yöntem gelebilir. Hani gerçekten gerekli midir bu tartışılıp kimlere verilebilir diye öyle bir yöntem bulunabilir.
Hı hı.
Veya kökten kalksın yani. İhtiyaçlı insanlara bunun yerine ulaşım yardımı olarak küçük bir para verirsin. Arada sırada biner gerekir.
Yani. Hı hı.
O onunla karşılar. Peki bunu da geçelim. Burada yine Çayırhan Termik Santral Madeni var.
Hı hı.
Orada işçiler eylem yapıyor.
Hı hı.
Gördük. Buna destek veriyor T K P. Onları destekliyor.
Hı
Özelleşmeyi istemiyor işçiler.
hı.
Sendika başkanları da gidiyor orada normal olarak onları için bağırıyor, çığırıyorlar.
E, gider tabii. Destek olmak için gider.
Gene gene saldırıyorum T K P'ye, sendikaya. Sizin e, hedefiniz zaten o adamlar işsiz de kalmayacak orada büyük ihtimal özelleşse. Özelleşsinler de hakları zarar uğrasınlar tabii diyemeyiz de. Bu toplumun e, kamuda çalışmayan çok büyük bir kesimi demek ki çok kötü durumda. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Ki öyle yani. Kamuya göre özel kötü durumda. Zaten o işçiler de neden istemiyorlar? Özelleşmesin diye. Kendilerini düşünerek.
E, tabii.
<clears throat> Yani dışarıda özeldeki durum şartlar çok kötü ondan.
Hı hı.
Kamuya göre kötü. E sen derdin kamuyla özel sektörü eşitlemek, dengelemek olmalı. Özel sektörde yandım anam diye bağıran adam, ezilen adamı bırakmışsın.
Hı hı.
Böyle şeylerle uğraş, uğraşıyorsun da uğraş yine de yani o özel sektörüyle kamuyu dengelenmesi lazım. Hak, adalet bunu gerektirir. Değil mi hocam?
Evet.
O kamuya kendini atamayan adam dışarıda ezilsin, büzülsün.
Hı hı. Yani.
Ondan esas dert, esas sıkıntı orada.
Yani.
Efendim, evet konularımız bu kadar diye.
Hı hı.
Değil mi hocam?
Evet.
Evet hocam.
Programımız bu kadar aynen.
Çok kızdım bak. <laughs>
Tamam, sakin ol.
Ne yapacağım hocam?
Öyle yani. Senin için daha iyi olur.
Ben de bir Nihat Genç olacağım.
Olmaz.
Peki. Buyur.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.